Evet arkadaşlar, şu anda vazelin kükürt yapıyoruz bu uyuz tedavisi için. Kükürtü koyuyoruz kabımıza güzelce. Öncelikle seyreltebilmek için güzel bir şekilde karışımımızı çeviriyoruz havanın içerisinde ve en ince hale getirmeye çalışıyoruz. Ciltte pütür oluşturmaması adına. Evet, iyice çeviriyoruz. Çevirmeye devam ediyoruz. Bunlar cildimizde zımpara etkisi yaratmaması için yaptığımız bir dizi hareketten bir tanesi. Evet, tekrar çevirmeye devam ediyoruz. Güçlü basıyoruz. Vazelin likit ekliyoruz arkadaşlar. Bu solüsyonu daha da sıvı hale getirebilmek için yaptığımız bir şey. Yani daha doğrusu solüsyon haline getirebilmek için yaptığımız bir şey. Böylece de içerisindeki o pütürleri likit vazelinle, yani sıvı vazelinle azaltıyoruz. İyice tekrar bu şekilde çevirmeye devam ediyoruz. Sonra da katı vazelin katıyoruz arkadaşlar. Katı vazelini kattıktan sonra da yine çevirmeye devam ediyoruz. Burada ben biraz kısa tuttum süreyi. O yüzden yine de biraz pütürlü kaldı gösterdiğim gibi. Ama daha iyi çevirirseniz <clears throat> pütür de kalmayacaktır. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için, sağ olun.